Arkadaşlar merhaba. Ben Cihan Önder Günay. Ülkemizde yaşayan yabancı öğrencilere yönelik hazırlanan Uyum için Türkçe dersine hepiniz hoş geldiniz. Hadi bakalım bugün hep beraber neleri öğreneceğiz. İlk olarak davet, davetle ilgili kelimeler ve ifadeler ve son olarak da davet türleri ve bunlar nelerdir bunları konuşacağız. Davet deyince aklınıza ne geliyor? Örneğin sınıfta yapılan bir doğum günü kutlaması veya evde fark etmez. Bayramlar, dini bayramlar, milli bayramlar, bunların kutlamaları. Bunların hepsi için bize ne gerekiyor? Bir davet. Şimdi bakalım davet neymiş? Bir resmimiz var. Resimde içerisinde bir kart var. Daveti birçok şekilde yapabiliriz. Burada bunu seçmişiz. İçinde ne yazıyor? Doğum günüme gelir misin? Bir davet var. Davetin tanımı ne? Karşılığı ne? Davetin düzgün bir şekilde anlatmak için biz neyi kullanacağız? Bir olayı kutlamak veya anmak için insanları çağırmaktır. Davet ne için yapılıyormuş? Kutlama veya anma için yapılıyormuş. Bir olayı kutlamak veya anmak için insanları çağırmaktır. Biz bu duruma ne diyoruz? Yani davet etmek. Bir kutlamaya veya bir anmaya insanları davet etmek diyoruz. Bir daveti düşündüğümüzde aklımıza neler geliyor? Örneğin bir resmimiz var. Altta da bir tane var. Ve bunlar neler? Bir doğum günü kutlayacağız. Doğum gününde bir arkadaşımıza bir hediye almak istiyorum. Bir hediye. Bu hediye çok çeşitli olabilir. O kişinin zevkine göre, o kişinin beğendiği şeylere göre hediye alacağımız kişinin hediye çeşitlenebilir. Farklı şeyler alınabilir. Hediyeyi aldığımız zaman neyin içine koyacağız? Bir hediye paketinin içinde koyacağız ve doğum günü olan kişiye o hediyeyi vereceğiz. Bu kutlamayı yaparken, bu doğum günü örneğinden gidiyorum. Çünkü resmimiz ona göre. Bu kutlamayı yaparken ben neyi kullanabilirim? Örneğin bu nedir? Bir pasta ve üzerinde ne var? Bir mum. Doğum günleri nasıl yapıyoruz? Doğum günü olan kişiye bir sürpriz yapmak istiyoruz ve elimizde pastayla gidiyoruz. Onun haberi yok tabii durumdan. Üzerinde ne var? Mum var. Mumları yakıyoruz ve ondan bir dilek tutup mumu üflemesini istiyoruz, değil mi? Devam edelim. Başka neler olabilir? Şimdi burada bir hediye örneklerimiz var. Dediğimiz gibi hediyeler çeşitlendirilebilir. Bunlar ne olabilir örneğin? Burada ne var? Bir tane kitap var. Arkadaşınız eğer kitap okumayı seviyorsa bir kitap hediye edebilirsiniz. Resim yapmayı seviyorsa örneğin resim kalemleri, boyama kalemleri olabilir.
Bir bardak, bir kupa hediye edebilirsiniz. Hediye paketlerinizi çok çeşitlendirebilirsiniz. Çok farklı hediye paketleri, farklı renklerde, üzerine farklı süslemelerle hediye paketleri hazırlayabilirsiniz. Ve bu hediyeleri de onların içine koyabilirsiniz. Veya bir çiçek alabilirsiniz. Son olarak çiçek. Şimdi bir kutlama yapacağım. Bir tören yapacağım. Bunun için bana ne lazım? Örneğin sınıfta bir kutlama yapacağız. Bir bayramı kutlayacağız diyelim. Bu bayramı kutlarken neleri kullanabilirim? Bir bakın. Neleri kullanabilirim? Süsleme malzemesi. Bunların hepsine süsleme malzemesi diyorum. Bunlar neler? Örneğin bayrak. Sınıfa, okula, evimize, her yere kutlamaya ait, kutlamaya göre bayrağı asabilirim. Örneğin balon. Farklı renkte balonlar alabilirim. Sınıfı balonlarla süsleyebilirim. Onun haricinde farklı süs malzemeleri alıp yine sınıfa onları asabilirim veya evime. Kutlamayı nerede yapacaksam orada bunları kullanabilirim. Peki biz kutlama ifadesi olarak neyi kullanıyoruz? Kutlamak, tebrik etmek. Yani bir kişiye gittim, doğum günü. Sınıfı neyle süsledim? Süsleme malzemeleriyle sınıfı süsledim. Sınıfta bir arkadaşımıza doğum günü yapıyoruz. Ve en son gittiğimde ne diyeceğim? Doğum gününü kutlayacağım değil mi? Doğum günün kutlu olsun. Bu ifadelerde neler? Kutlama ifadeleri. Kutlamak ve tebrik etmek. Şimdi devam edelim. Bir sorumuz var. İnsanları niçin davet ederiz? Bir düşünün. Bir doğum günü var. İnsanları niye davet ediyoruz? Komşularımızı, akrabalarımızı, aile büyüklerimizi, arkadaşlarımızı, kendimizden küçük kardeşlerimizi, herkesi davet ediyoruz değil mi? Niye davet ediyoruz peki? Çünkü insanlarla amacımız bu kutlamayı insanlarla beraber yapmak. Çünkü her şey beraberken güzeldir. Buna ne diyeceğim? Bir olayı birlikte kutlamak için sevdiğimiz insanları çağırıyoruz. Biz bu çağırmaya ne demiştik? Davet etmek demiştik değil mi? Bir olayı birlikte kutlamak için sevdiğimiz hayatımızdaki insanları çağırıyoruz. Yani davet ediyoruz. Bakalım iki tane davetiye örneğimiz var şimdi. İki farklı davetimiz var. Birisinde ne yazıyor? Bir zarf var. Zarfın içinde bir kart var. Kartta düğünümüz var, seni de bekleriz diyor. Böyle bir davetiye geldi eve. Örneğin amcanızın düğünü var. Davetiye geliyor. Düğünümüz var, seni de bekleriz.
Bu bir düğün daveti. Burada da farklı bir düğün davetimiz var. Okuyorum bunu. Lütfen dikkatlice dinleyin. Aynur ve Mert'in düğünü. Bir düğün kartı hazırlanmış. Davetiye kartı. Ömür boyu sürmesini dilediğimiz beraberliğimizin bu ilk gününü sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyacağız. Bu tür davetlerde resmi, herkesin anlayacağı bir dil kullanılır ve insanları uygun bir dille davet ederiz. Aynur ve Mert'in düğünü. Başka ne gözüme çarpıyor burada? Ailelerin isimleri yazıyor. Yurdakul ailesi, Yıldırım ailesi. Soy isimleri Yurdakul ailesi, Yıldırım ailesi. Başka ne yazıyor? Düğünün tarihi 12 Ağustos Pazar. Saati saat 18'de. Yani akşam 6'da düğün başlayacak. Ve yeri İlayda Düğün Salonu, Maltepe, Ankara. Düğünün öncelikle insanlara bir davet sözümüz var. Davet hitabımız var. Sonra düğün ortada zaten düğünün kimlerin olduğu, altında aileler, en altta da saati, yeri ve nerede olacağı yazıyor. Tarihi. Devam edelim. Şimdi kaç tür davetimiz var bizim? İlk olarak bir kutlama davetlerimiz var. Bunlar neler? Dini ve milli bayramlar. Her ülkenin veya farklı dinlerin kendine göre kutlamaları var. Doğum günü kutlaması var. Düğün kutlamaları var. Nişan kutlamaları, sergiler ve mezuniyetler. Bu çoğaltılabilir. Ama tekrar ediyorum. Dini ve milli bayramlar, doğum günü kutlamaları, düğünler, nişanlar, sergiler, mezuniyetler. Bunlar çoğaltılabilir. İkinci olarak da anma davetlerimiz var. Anma. Anma davetleri. Anmadan kastımız ne? Ne demek istiyoruz anma? Ülkemiz, devletimiz, her ülkenin kendine göre önemli kişileri veya kendi ailemizdeki önemli bir kişiyi kaybettiğimizde kişileri, insanları anmak, onları yaşatmak için biz anma davetleri düzenliyoruz. Buna bir örnek verelim. Örneğin 10 Kasım Atatürk'ü anma günü veya Mevlana etkinlikleri, Mevlana'yı anma günleri. Bunlar için de davetler ve davetiyeler hazırlıyoruz. Şimdi bakalım ilk olarak dini bayramlar. Her dinde kendine göre kutlamaları ve özel bayramları var. İslamiyet dininde Ramazan bayramı ve Kurban bayramı var. Bu bayramlarda amaç ne? Bu bayramların genel özelliği ne? İnsanların bir arada olması ve insanların hep birlikte aynı duygularla hareket etmesi.
Bir de Türkiye'deki milli bayramlara bakalım. Bunlar neler? Örneğin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ki bu bayram dünyadaki tüm çocuklara armağan edilmiştir Atatürk tarafından. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı. 30 Ağustos Zafer Bayramı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Türkiye'deki milli bayramlar bunlar. Her ülkenin kendisine göre de milli bayramları vardır. Peki törenler neler? Tören deyince, resimlere bakınca aklınızda ne uyandı? Törenler. İlk olarak ne olabilir? Örneğin bir mezuniyet töreni olabilir. Siz de ortaokulu bitirdiğinizde veya devamında liseyi bitirdiğinizde, sonra üniversiteyi bitirdiğinizde her dönemde bir mezuniyet töreni yapacaksınız. Mezuniyet töreninden anlatmak istediğimiz şey ne? Ortaokul 5, 6, 7 ve 8. sınıfı bitirdiğinizde artık ortaokul öğrencisi olmayacaksınız. Liseye devam edeceksiniz. Böylece ortaokulu bitirmiş olacaksınız. Burada en son ortaokulu bitirirken toplu bir mezuniyet töreni yapıyoruz. Bakın ne yapıyor öğrenciler burada örneğin? Keplerini atıyorlar. Çünkü mezun oldular. Aynı şey üniversite için de geçerli. İkincisi ne? Okullarda düzenlenen bahar şenlikleri. Bakıyorum burada. Okullarda düzenlenen bahar şenlikleri. Burada öğrenciler okulun belirlediği bir günde, bu bayramlarda da olabilir ama burada farklı bir şey var. Okulun belirlediği bir günde kutlamalar yapıyorlar veya eğlenceler düzenliyorlar. Oyunlar oynuyorlar, yarışmalar yapıyorlar, birçok farklı etkinlik yapıyorlar. Bunlar okulda bahar şenlikleri. Son olarak da anma törenleri. Örneğin burası Anıtkabir. Anıtkabir'de her 10 Kasım'da anma törenleri düzenliyoruz. Burada ne var? Törenlerden bir düğün töreni. İki kişi evleniyor ve bunların düğünleri için bir tören düzenleniyor. Buradaysa bir çocuğun doğum günü kutlaması, yani doğum günü töreni. Pasta var, az önce konuşmuştuk. Üzerinde mumlar var. Mumları üflüyor ve pastasını yiyorlar ailece beraber. Bu ne? Bir doğum günü kutlaması, doğum günü töreni. En alttaysa bir karne günü. Okulun en son gününde karneler dağıtılıyor, değil mi? Artık dönem bitiyor, okul kapanıyor. Bir dönemlik tatile giriyor. Kısa bir dönemlik. Orada ne yapıyoruz biz? Karne günü. Yani en son yıl boyunca hangi dersteki başarı durumunuz neyse onun yazdığı bir karne alıyorsunuz. Ve bugünü de farklı etkinliklerle kutluyoruz.
Şimdi peki biz insanları nasıl davet ederiz? Sevdiklerimizi davet etmek için onlara davetiye yazarız. Örneğin resimde görüyoruz. Şimdi davetin farklı türleri var. Farklı şekilde insanlar bir kutlamaya, bir törene davet edilebilir. Burada ne yapıyormuşuz? Sevdiklerimizi davet etmek için onlara bir davetiye yazıyoruz. Bakıyorum resme. Sayın Nurgül Deniz. Bu bir davetiye. Burada bu kişiyi herhangi bir yere, herhangi bir törene, anma veya kutlama törenine davet etmek için bir davetiye hazırladık. Devam edelim. Sözlü olarak da insanları davet edebiliriz. Örneğin iki öğrenci konuşuyor burada, iki çocuk. Doğum günüme bekliyorum diyor. O da teşekkür ederim, gelirim diyor. İki kişi karşılıklı olarak konuşuyorlar ve sözle davet ediyor. Sözlü bir şekilde davet ediyor. Davet mesajı veya e-posta yazarız. Ya bir mesaj atacağız ya da bir e-posta atacağız. Bakalım. Örneğin mesaj, e-posta. Aynı şekilde bunda ne yapabiliriz? Yine bu şekilde bir metin yazabiliriz. Ama etrafı böyle olmayabilir. Önemli değil. Ama bir davet metni yazacağız. Şu olabilir yine aynı şekilde. Benzer şeyler çünkü bunlar. Doğum günüme bekliyorum. Yerini, saatini, tarihini, her şeyi yazıp bir mesaj veya e-posta olarak da insanları davet edebiliriz. Peki esas konumuza geldik aslında. Bir davetiyede neler var? Neler olmalı? Şimdi bir bakmanızı istiyorum resme. Bir davetiye örneğimiz var. Bu bir ne davetiymiş? Resim sergisi daveti. Bu bir resim sergisi daveti. Yer, tarih ve saat yazıyor. Bunlar neler? Davetin konusu. Öncelikle davet edeceğimiz kişiyi neye davet ettiğimizi yazmamız gerekiyor değil mi? Bu davetin konusu. Yani resim sergisi daveti. Davetin yapılacağı yer, davetin nerede yapılacağını yazıyoruz. Sonrasında davetin tarihi, yani davet ne zaman, bunu yazıyoruz. Ve son olarak da saati. Saat kaçta olacağı. Örneğin resim sergisi daveti. Düşünün. Yerini ben bu daveti aldım. Neyi bilmem gerekiyor? Aldım elimde, bakıyorum. Davetin nerede olacağı, ne zaman olacağı ve saat kaçta olacağı. Bu bilgileri yazdığınız zaman davetiyi gerçekleştirmiş oluyoruz.
Şimdi bakıyorum, burada bir nişan düğün töreni var. Hepinizin bildiği aslında bir nişan düğün töreni. Mutlaka herkes gitmiştir. Şimdi bakıyorum, burada bir düğün davetiyesi var. Az önce konuştuğumuz gibi. İki kişinin düğünü var. Önce herkese bir davet sözü var, hitap. Devamında aileler, düğünün tarihi, yeri, saati, nerede olacağı hepsini yazıyoruz. Aşağıda bir doğum günü kutlaması var. Bu da bir doğum günü daveti. Arkadaşlarına bir davet gönderiyor. Doğum gününe katılmaları için. Burada yine aynı şekilde tarihi, yeri ve saatini nerede olacağını yazıyoruz. Bir mezuniyet töreni, okul bitiyor. Artık ortaokuldaysam liseye geçeceğim. Ve ortaokulu bitirdiğim için bir mezuniyet töreni yapıyoruz. Ve Öğretmenler Günü. Her 24 Kasım'da Öğretmenler Günü kutluyoruz değil mi? Bunun için de bir davet hazırlanabilir. Örneğin burada mezuniyet töreni daveti var. Burada da bir Öğretmenler Günü daveti var. Karne töreni. Az önce konuşmuştuk. Dönem bitti. Okulun son günü okuldaki başarılarımızı, notlarımızı, her şeyi gördüğümüz bir karneyi aldık. Değil mi? Bununla ilgili de son gün bir karne töreni yapılabilir. Ve sergi. Burada bir resim sergisi var. Resim sergisine insanları davet edeceğiz. Evet, karne töreni için bir davet. Burada da resim sergisi için bir davet. Şimdi davetiyelerle beraber konuştuk davet etmeyi. Bir de sözlü olarak tekrar konuşalım. İki kişi sözlü olarak birbirini bir duruma, bir olaya, bir kutlamaya davet edecekler. Bakalım neymiş? Ben okuyorum. Siz de lütfen dikkatlice dinleyin. Merhaba Mustafa. Yarınki mezuniyet törenimde seni de yanımda görmek isterim. Lütfen ailenle gel. Yerini ve saatini mesaj atarım. Merhaba Furkan. Davetin için çok teşekkür ederim. Mesajını bekliyorum. Gelmeyi çok isterim. Tekrar ediyorum. Lütfen dikkatlice dinleyin. Merhaba Mustafa. Yarınki mezuniyet törenimde seni de yanımda görmek isterim. Lütfen ailenle gel. Yerini ve saatini mesaj atarım. Merhaba Furkan. Davetin için çok teşekkür ederim. Mesajını bekliyorum. Gelmeyi çok isterim. Burada iki kişi arasında bir konuşma, bir diyalog var ve mezuniyet törenine arkadaşını davet etti.
Davetiyeler arkadaşlar elektronik ortamlarda da olabilir. Burada bir e-posta örneğimiz var. Gördüğünüz gibi ne demiştik biz? Sözlü olabilir, bir kartla olabilir veya farklı yöntemlerden birisi de elektronik ortamda bir e-postayla da olabilir. Okuyorum, lütfen dinleyin. Bir e-posta. Merhaba Pınar teyze. Seni ve Ankara'yı çok özledim. Sana bir davetim var. Haftaya karne törenim olacak. Senin de bu törende yanımda olmanı istiyorum. Görüşmek üzere. Selam Zeynep. Ben de seni çok özledim. Davetin için çok teşekkür ederim. Karne töreninde yanında olacağım. Haftaya görüşürüz. Burada ne var? İki kişinin bir e-posta, posta üzerinden görüşmeleri var. İnternet ortamında. Burada bir mezuniyet törenine davet var. Karne törenine. Şimdi gelin hep beraber bugün öğrendiklerimizi bir eşleştirelim. Nelerdi? Bakıyorum düğün töreni, hediye, mezuniyet töreni, bayrak, davetiye ve son olarak da mum. Resimlere bakıyorum. Başlayalım. Düğün töreni. Düğün töreni nerede? Burası. Bir düğün töreni. Düğün töreninde veya doğum günlerinde ne yapıyorduk biz? Hediye veriyorduk değil mi? Hediye ve hediye paketleri. Ortaokulu bitirdim. Liseye geçeceğim. Arkadaşlarımla beraber okulda ne yapıyorduk biz? Bir mezuniyet töreni. Bakın, mezuniyet töreni. Bayramlarda ne kullanıyorduk? Süs malzemeleri. Bunlardan birisi de neydi? Bayraktı. Peki insanları bir kutlamaya, bir bayrama, bir törene, bir düğüne veya bir doğum gününe davet ettiğim zaman neyi kullanabiliyordum? Nasıl bir davet yapabilirdim? Davetiye. Bir davetiye hazırlayıp insanlara gönderebilirim. Bunu başka sözlü olarak yapabilirdim veya e-posta üzerinden de yapabilirdim veya mesajla yapabilirdim. Ve son olarak da örneğin bir doğum günü kutlaması, bir pasta var ve pastanın üzerinde mumlar var. Değil mi? Bunu bir süs malzemesi olarak da yine mum kullanılır. Şimdi de gelin hep beraber bir davet diyaloğu okuyalım. Murat ve Mehmet var. Bakalım bunlar neyi ve kimi davet ediyorlar ve nereye, ne için davet ediyorlar? Bir bakalım. Murat diyor ki Mehmet'e. Merhaba Mehmet, Kurban Bayramı'nı kutlarım. Annem arkadaşlarımı yemeğe davet ediyor. Bugün saat 18'de seni de bekliyorum.
Mehmet de merhaba Murat, senin de bayramın kutlu olsun. Davetin için çok teşekkür ederim. Akşam görüşürüz diyor. Murat Mehmet'e bir davette bulunuyor. Bakalım şimdi bununla alakalı sorularımız var. Doğru yanlış eşleştirmesi yapacağız. İlk sorumuz ne? Murat Mehmet'i Kurban Bayramı için arıyor. Murat Mehmet'i Kurban Bayramı için mi aradı? Bir düşünün. Evet. Murat Mehmet'e Kurban Bayramı'nı kutlarım dedi. Yani aramasındaki amacı Kurban Bayramı için, tebrik için. İkinci sorumuz, akşam yemeği davetinin saati 16. Murat Mehmet'i bir akşam yemeğine davet etti. Ama saati kaçtı? Saati 18'di. Yani cevabımız yanlış olacak. 16 değil 18 olacak. Üçüncü sorumuz, yemek daveti Mehmet'in evindedir. Murat, Mehmet, yemek daveti kimin evindeydi? Kim kimi davet etmişti? Murat Mehmet'i davet etmişti. Yani cevabımız ne olacak? Yanlış olacak. Çünkü Mehmet'in evinde değil, Murat'ın evinde yemek daveti. Son sorumuz, Mehmet daveti kabul etti. Murat Mehmet'i bir akşam yemeğine davet etti. Mehmet ne dedi? Davetin için teşekkür ederim. Akşam görüşürüz. Yani evet geliyorum dedi. Cevabımız doğru. Şimdi sizden de bir isteğim var. Her ülkenin, her toplumun kendine ait farklı bayramları, törenleri var. Sizin de hayatınızda katıldığınız bayramlar, törenler vardır. Bununla alakalı bir örneği yazmanızı istiyorum defterinize. Bu bir düğün, bir mezuniyet, bir doğum günü kutlaması olabilir. Dersimiz burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.